Selamun aleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden Fuat Erdem'den herkese selamlar ve saygılar. Şu an yanımda bulunan Bayram kardeşle söyleşi yapacağız. YouTube kanalımıza video çekim yaptık bugün. Nasıl YouTube'culuk nasılmış? <laughs>
Abi vallahi ben kolay diye tahmin ediyordum. Evde oturup izlemesi tabii kolay oluyor. Ama taşın karnı içine geçtin perte çıkıyorsun. Bir de işte inşaatta çalışıyoruz.
Evet. Alçı çekiyoruz arkadaşlar.
Mahvoluyoruz buralarda.
Hem sizlere video çekmek için Bayram kardeşle bugün şu tepedeki misaki yerüstü şehri diyeyim artık burası. Yerin altı da olsa o kadar yüksekte ki yeraltı diyemiyorum. Yerin üstünde şehir var arkadaşlar. Gelin burayı keşfedin. Videoma bakın, izleyin. Biz burayı bugün gezdik. İnanın yorulduk. Her şeye değerdi. Ben çocukluğumda gezmiştim ama o yeraltı şehrinde, yeryüstü şehri diyeyim artık. Su vardı. Keşfedememiştim. YouTube kanalı açınca Güzelyurt'u yeniden keşfetmeye başladım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden mükemmel Manastır Vadisi'ndeyim şu an. Manastır Vadisi'nin karşısındaki eski bağlar deyimiyle olan bağların karşısındaki bakı noktasından size video paylaşıyorum. İzleyin. İzledikçe beğenilerinizi, yorum yapmayı, yani başka bir video isterseniz, farklı bir video isterseniz bana yorum atın. Ben size video paylaşırım arkadaşlar. Ben sizler için hizmet ediyorum. Siz de bana abone olun. Güzelyurt'u farklı farklı çerçevelerden izleyin. Doyasıya arkadaşlar. Şuradaki karşıdaki davarcı abimle de röportaj yaptım. Videolarımıza bakarsanız izlersiniz. Her şeye değiyordu. Şu an evlere dönen hayvanlarımız var. Bu vadinin içerisinden yoldan gidiyorlar arkadaşlar. Artık akşamın saatleri geldi. Biz de eve dönüş yapıyoruz. Hadi beraber buradan eve dönüş videosu çekelim arkadaşlar. Nereden inelim vadiye?
Şuradan inelim.
En kısa yoldan buradan inelim diyor Bayram. Hadi inelim bakalım. Şu an eski bağlardan vadinin içerisine iniş yapıyoruz. Vadiyi, manzarasını kuş bakışı izleye izleye yol kat ediyoruz. Bayram uçuruma götürmüyorsun değil mi beni? Burası
Vallahi bilmiyorum ki abi uçurum mu?
nereden geçeceğiz Bayram? Yol.
Öyle daha içindedir ya bura.
Şuradan Düngürü bağlarına gidiyor arkadaşlar. Şuradan yukarıya Kuyucağa gider. Şu tepenin üstünden geçişi var. Bayram yol çiz bakalım.
Ben gidiyorum.
Ben kirli.
Şu an sarp kayalıkların içerisinden vadinin içerisine iniş yapıyoruz bayramla. Bugün çok yorulduk. Hem alçı çekip hem video çekiyoruz arkadaşlar. Hangisi kolay Bayram? Alçı çekmek mi?
Benim tahminim inşaatta alçı çekmek buradan kolay.
<laughs> Engebeli arazide yürümek daha zor diyor Bayram.
Aslında ben biraz daha alışkınım. Kayan falan.
İnanın çok güzel kekiklerin kokusuyla vadinin oh bayramın düşüşünü izlediniz arkadaşlar. <laughs> Olur öyle olur. Ayak kaydı. <laughs>
Kalan dağda yürümeyi unutmuşsun.
Aynen.
Bayağıdır dağa çıkmıyorum. Önceden inek falan otlatıyordum ben.
Evet.
Artık bayağıdır çıkmadığımdan ayrıldığım için.
Anladım. Anladım. Şu dere boyu gitsek Bayram. İnemeyiz mi şuradan?
Abi uzak şey ya, şuradan çıkalım inelim.
Öyle mi?
Ne?
Tamam. Şu an derenin içerisine indik arkadaşlar. Bir daha çıkış var. Eve dönüş videosu bu.
Oo maşallah. Ne güzel kayısı.
Ha. Buradaki kayısı herkesin olduğu için yiyebilirsin.
Bir tane kayısı buldum.
Kayısılarımız biraz olmuş daha. Tam net olmamış arkadaşlar. Bir 15-20 gün daha ister. Tahminimden bayağı.
Evet ya, yaklaşık o kadar.
Güneşin kızıllığı kayalarımıza düştü arkadaşlar. Küfür küfür rüzgar esiyor. 1500 rakımlı Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden
İstersen abi bir de Ramazan abiyle röportaj yapalım.
Ramazan.
Ramazan sana.
Tamam, bakarız, konuşursa yaparız, neden olmasın. Ramazan abi de ineklerini otlatmış. Eve dönüş yapıyor. Çeşme orada, sularını içip evlerine gidiyorlar arkadaşlar. Oh, vadinin çevresini bir iki günde falan gezmek mümkün değil.
Bilmiyorum ama.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın Ramazan abi?
Ne yapayım, inek güdüp gelirim ya.
İyi maşallah. Akşam oldu artık gidiyorsun.
He, gidiyor he.
Hadi iyi akşamlar abi.
Haydi.
Görüşürüz inşallah.
Ramazan abimle bir akşamlar söyleşisi yaptık. İnekleri su içip evlerine dönüş yapıyor eşeğiyle. Biz dereden geçiş yapıyoruz. Motorumuza binip artık biz de eve gidiyoruz arkadaşlar. Şu an derenin içerisindeyiz. Manastır'daki dere. Güzel bir gündü bayram.
Evet abi.
Biraz yorucuydu ama harikaydı arkadaşlar.
Hele hele o girdiğimiz tünel
Aynen aynen, çok daha önce su doluydu.
su doluymuş yani orası.
Ben de keşfettim. Videolarımı izlerseniz siz de izleyin arkadaşlar. Şu an geldiğimiz mekana geri döndük. Vadinin içerisinde elektriklimizin yanına geliyoruz, motorumuzun. Eve dönüş videosu çekiyoruz bayramla. Tam bu güneşin kızıllığıyla bunun yarığından yerüstü şehrini gezdik arkadaşlar. Tam şurada da bugün daha önceki videolarıma da attım. Burada da bir yerüstü şehri gezdik diyelim. Bunlar yüksekte olduğu için, rakım inmediğimiz için yerüstü diyorum.
Abi buradan köpek buradan ne diyeceğim?
Bakalım. Vadimizde turistler var arkadaşlar. Şu an kamp yapıyorlar. Akşam oldu, hala giden yok. Arabalar da duruyor oradalar. Gelin vadimizde siz de kamp yapabilirsiniz. Herkese açık. Aksaray Güzelyurt ilçesinden, Manastır Vadisi'nden herkese selamlar ve saygılar. Allah'a emanet olun. Söylemek isteyeceğim bir şey var mı?
Her zamanki videomda dediğim gibi Güzelyurt'a gelen buraları gezmeden gitmesin. Özellikle de her zamanki dediğim gibi manastırı, Yüksek Kiliseyi, ileride Kızıl Kilise var. Kilise cami var.
Aynen. Tamam bayram. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.